Lan kesip durma kızı, başımıza bela alacağız.
Abi ben ne yapayım? O bakıyor be ya.
Sen bakma.
Yeter lan. Deli misin sen?
Ya ne var?
Otur sonra kalkarsın. Hadi otur. Yürü.
Gidiyor kız be ya. Kes müziği. Boğulacak kız be ya. Dur be ya. Böyle olacağınız kızı böyle olmaz be ya.
Hüseyin! Hüseyin ne yapıyorsun lan benim kardeşime?
İyi misiniz?
Evet.
Bu kaç?
3.
Bu?
5.
Bu kim?
Tanımıyorum.
Yok bu.
Ben diyor.
İrfan hayvanı. Kafamda şıkır dayı.
Tamam sakin olun.
Özür dilerim be Hüseyin. Bir yanlış anlaşma oldu. Ben zannettim ki...
Ne zannettin be ya? Ben kızın hayatını kurtardım. Boğazına kaçmış nefes borusuna leblebi. Diyaframa basmadan çıkmaz o. Veyahut da baş aşağı çevirecek kızı.
Tamam İrfan abi bak sen çık istersen. Her şey yolunda, şuur yerinde, sorun yok. Hadi.
Ha. Hakikaten kusura bakma Hüseyin.
Doktorlar biraz meraklıyız galiba.
Hayvanlara meraklıyım.
He?
Hayvanları tedavi ederken öyle kendi başıma öğrendim hobi olarak yani. Rahmetli annem de kırık çıkıktan anlardı biraz. Bize de el vermiş.
Öyle mi? Neyse geçmiş olsun. Yarın sizi yine göreyim.
Kaçta nerede?
Burada.
Evet. Bu arada ben Hüseyin.
Ben de Müjgan.
Memnun oldum.
<laughs> Ben de. Çok yormayın bu gece kendinizi.
Yok gider yatarım ben be ya.
<laughs> Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah, cennet şerri şefaten ya Resulallah, sen benim kız hanımı kötülüklerden koru ya Rabbi. Öksüzünden gücünü esirgeme, kaza bela verme ya Rabbi.
Hatice! Ay! Ne bağırıyorsun kız, ne bağırıyorsun?
Ay ödümü kopardın. Ne arıyorsun arka bahçede lanet dada?
Kedi kaçtı, kedi. Onu arıyorum, gördün mü?
Yok. Cigaran var mı Ali?
Va.
Anası yok, babası yok. Bir biz varız hayatta. Çok korkuttu, çok.
Şükürler olsun iyi ama.
Hamdolsun. Bir de bir baş göz edebilsek.
O da olur be Hatice, o da olur. Her şey kısmet bu hayatta. Gel lan buraya kerhaneci. Şuna bak. <laughs> Gel buraya. <laughs>
Dede ne yapıyorsun? Dede! Dede! Ne yapıyorsun?
Günaydın için. Sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım? Ne yapıyorsun?
Ne yaptın?
Duvara ne yapıyorsun be?
Ha, ayna yaptım. Bak, asayım duvara bakarız.
Allah Allah sabah sabah ya. Dede. Gülleri pembelerinden yetiştirdim bu sene.
Arkada dağ da var. Tanesini 25 liraya veriyorum.
Bana da mı parala ya?
Ha.
Hay Allah belanı vermesin her sabah her sabah.
Nasılsın?
Size sormak lazım.
Sağ ol. <clears throat> Gece ağrı yaptı mı?
Evet.
O kadar olacak tabii.
Evet.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Bitmesin.
Ne?
Turkcell Süper Lig diyorum hiç bitmesin.
Çok güzel klarnet çalıyorsun.
Hayırlısı.
Nasıl?
Seviyorum.
Sevince tabii herkes işini güzel yapar.
Evet.
Tamamdır. Geçmiş olsun.
Oldu. Allah razı olsun. İyi günler.
Çiçeğini unuttun.
Ya o çiçeği ben size getirdim. Çok arıza yaptık, karmaşa oldu. Çok zahmet oldu size ondan.
Ay çok tatlısınız.
Evet. Hayırlı günler.
Size de.
Şaban abi.
Mahvoldum Hüseyin, mahvoldum. Yaktın beni, yanıyorum.
Kaç tane yedin?
Bir kova.
Eyvah eyvah. Abi Yunus yemez o kadarını ya. Yuh.
Ne bileyim bir şey söylemedin ki.
İşe yaradı mı?
Deniz feneri gibi. Çakıyor geceden beri. Hemşire var mı içeride?
Hemşireyle yapacaksın.
Göstereceksin.
Olmaz. Çanakkale'ye git doktora. İş büyümüş. Oğlum adaya niye gidiyoruz?
Kurcalama. Hayatının kıyağını yapacağım sana. Oradalar, oradalar.
Eyvah.
Hadi yürü.
Ben gelmeyeyim.
Ya yürü be Hüseyin be. Hadi.
Allah aşkına gelmeyeyim İbo ben ya.
Yürü be ya. Ne adamsın sen de be. Gel. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Merhaba Hüseyin.
Merhaba Müjgan.
Başın nasıl?
Eyvallah. İçinde bir şey sallanıyor gibi ama iyi yani. Zorunlu hizmet değil mi? Bitince gideceksiniz.
Aslında buralar çok güzel ama hayat sürprizlerle dolu. Ben uzun vadeli planlar yapmıyorum.
Ben hiç yapmıyorum.
Neden?
Tutmuyor.
Aa, Yunus atlıyor. Bak.
Aa. Hey mübarek hayvan balık çeviriyor balık.
Çok güzel. Yer misin?
Yok sağ ol.
Sen ne yapıyorsun yüzün öyle ya? Elmadan mı?
Öğrendin artık. Yeme, yeme. At Yunus'a, at Yunus'a.
İbo.
Ha.
Abim biliyor galiba.
Neyi?
Bizi.
Yok be ya. Bilse bir şey yapar bana.
O yapmazsa ben yapacağım sana.
Şş, kıyamazsın sen bana ya.
Ayvan.
Hüseyin. Ninen bana hep anneannemi hatırlatıyor biliyor musun? Ben çocukken annemle babama küstüğümde hep anneanneme sığınırdım. En iyi arkadaşımdı. <laughs> Çocuk aklımda çantamı omzuma alıp hadi anneanne biz ikimiz gidelim onlar kalsın derdim.
Ben küçükken bizimkilere kızdığımda uyuyordum hemen. Rüyamda babamı göreyim diye. Hiç görmedim, tanımadım, nasıl bir adam bilmedim de. Benim hayalimde böyle kocaman bir adam, dev gibi. İki parmağıyla alıyor beni, koyuyor omzuna. Okulun bahçesinde geziyoruz beraber. Ama nasıl geziyoruz? Uçuyoruz sanki. Ta Kaz Dağları'na kadar.
Rahmetli oldu değil mi baban?
Evet. Sonra bir gün bununla tanıştık. Rüya mıya bitti. Derdimizi tasamızı üflüyoruz içine. Gidiyor. Bunu çalmak var ya, bağırmak gibi bir şey. Sen alacaksın, Fareli köyün klarnetçisi olduk.
Estağfurullah. Zor değil mi klarneti çalmak?
Güzel olan her şey zor be Müjgan. Emek vereceksin. Çok inatçı sazdır bu. Adam seçer. Kimisi 2 ay üfler, düt çıkaramaz. Kimisi de bir kere de alır. Olur yani. Dene bakalım seni seçecek mi?
Bilmem.
Bak çok basit. Dudağımızı böyle yapıyoruz. Heh. Dene bakalım.
Böyle. <laughs> Benimki olmuyor, sen çal.
Evet. Kaç para vereceksin?
<laughs> İlk çaldığım benim olsun.